Herkese tekrar merhaba arkadaşlar. Nasılsınız? Umarım her şey yolundadır. Arkadaşlar, yeni bir projede daha birkaç şey daha göstereceğim. Sonra da Abstraction soyutlama bölümüne geçeceğiz. Interface'i birçok bölümle birlikte anlatmayı uygun görüyorum. Çünkü birçok konuyla doğrudan alakalı, listelerle, MVC katmanlı yapıyla, gerçek hayatta kullanılacak işte metotların birbiriyle uyumlu çalışmasıyla çok alakalı arkadaşlar. Bugün şu kavram üzerinde yine program geliştireceğiz. Interface'i implement eden class'tan alınan örnek. Bu örneği bu interface, yani class'a uygulanan interface karşılayabilir arkadaşlar. Bu cümle çok ama çok önemli demiştik. Şimdi onunla ilgili yine katmanlı mimari ile bir gerçek hayat senaryosu yapalım. Bir tane iPersonel person dal isminde bir interface kurdum ve bu interface'in rehberlik edeceği sınıflara aktaracağı en temel asgari özellik olarak void ekle metodunu yazdık arkadaşlar. Sonra customer ve order, müşteri ve sipariş sınıfları yazdım. Bu sınıfların iPerson dal interface'ine implement edeceğiz arkadaşlar. Miras alacağız. Sonra bir de bu sınıfları kontrol edecek bir ara katman, yani MVC yapısını daha detaylı anlatacağım arkadaşlar. Ama şöyle düşünelim. Bu katmanların dışında ayrı bir kontrol katmanı olarak bir katman kurduk diyelim. Ama aynı proje içerisinde, bakın arkadaşlar, scope'ların içerisinde. Burada da bir metot yazacağız. Aynı ekle metodunu ama arada bir fark olacak. Projemize iPerson'u dalı implement ederek başlayalım. Hemen şunu da söyleyelim arkadaşlar. Hızlı implementasyon için bu ampul dediğimiz Quick Action Control Alt ile hızlı bir şekilde aç, Alt Enter ile, affedersiniz, hızlı bir şekilde açılıyor arkadaşlar. Şuna da aynı şekilde alalım hemen. Alt Enter diyerek buradan Implement Interface seçeneğinden şuradan şey diyelim. Burası neresi? Sipariş eklendi diyelim arkadaşlar. Şuraya da Müşteri eklendi. Yanlış yazabiliyoruz bazen. Evet, sınıflarımızı kurduk arkadaşlar. İmplementasyonumuzu yaptık. Burada da bir void dönüşlü şimdilik ekle metodu yazacağım. Metoduma parametre vereceğim arkadaşlar. Aldığı parametreyi ekleyecek. Şimdi şöyle yapalım. Buraya customer tipinde bir customer alsın. Customer'ı da customer sınıfında bakın ekle var. Ekle metoduyla bu customer'ı eklesin. Ben şimdi ana menüde yeni bir abonemiz olmuş. Ömer Okur. Teşekkür ediyoruz Ömer Bey'e. Başarılarını devam ediyoruz. Customer burada controller dal sınıfından bir nesne türetip bunun içerisine ekle metodunu kullanarak ekle metoduna da customer'ı verebilirim. Ama order'ı veremem arkadaşlar. Daha önceki derslerde de gördüğümüz gibi burada bu iki sınıfın da ortak rehberi olan iPerson dal interface'ini bu metoda eğer parametre olarak verirsem bu controller sınıfından türetilecek nesne bu ekle metodunu çalıştırabilecek. Çalıştırıp da her iki sınıfın da nesnesini bu metoda parametre olarak geçebilecektir arkadaşlar. Ben buraya eğer order deseydim bu sefer de nesne türetip ekle metodunu çalıştıracağım zaman bu nesne customer sınıfının nesnesini desteklemeyecekti arkadaşlar. Interface'i implement eden sınıftan alınan örneği bakın, implement eden iki sınıf var. Bunlardan alınan örneği bu interface karşıladı. Gördünüz mü arkadaşlar? Bunun içerisine bu ekle metoduna customer'ın da örneğini verebilirim. Order'ın da örneğini verebilirim. Projemi kurdum. Şimdi şunu yapmak istiyorum arkadaşlar. Bir generic list oluşturmak istiyorum. Bu listin içerisine de tip olarak customer vermek istiyorum arkadaşlar. Customer'lı bir list tutmak istiyorum. Bu liste ben add metoduyla new customer'ı gönderdim diyelim. Şöyle new customer'ı gönderdim. Ekledim. Şurada yapıcı metodun metot olduğunu belirtmemiz gerekiyor. Kapatıp açıyoruz. Peki ben liste add metoduyla şöyle şöyle göstermek istiyorum. Şunu da kapatalım. Ctrl Shift Space ile bakıyorum. Customer item. Peki ben bu listenin içerisinde Order'ın, siparişin eklendiğini de görmek istiyordum arkadaşlar. Yani ben yeni bir order nesnesi buna göndersem olmayacak gibi duruyor. Zaten kabul etmedi. Geçerli bir, zaten yazamamışız ama order geçerli bir bağlam olmayacak arkadaşlar. Neden olmayacak? Çünkü bizim listemiz, bakın buradaki aynı mantıkla problemi yaşıyoruz. Burada biz ekle metoduna customer veya order verdiğimiz zaman birinden birini kabul ediyordu. Ama bu sınıflar aynı interface'in ortak kümesi olduğu için interface'i verdiğimiz zaman bu metoda, metot her iki implement eden sınıfı da kabul ediyordu. Burada da arkadaşlar new order'a ben new order yerine listemi customer yerine order yazarım. Order yazarsam da bu sefer customer'ı kabul etmeyecek zaten arkadaşlar. Ben o zaman ne yapmam lazım? IPerson dal desem ikisine de uymaz mı arkadaşlar? Aynı mantık biraz önceki, affedersiniz. Şöyle yazabiliriz. IPerson dal. Bakın ikisinde de hata kabul kalktı, hatayı ikisini de kabul etti. Neden? Çünkü artık list.add metodu bakın ne kabul ediyor, size göstereyim. IPerson dal tipinde bir parametre gönder diyor bana. Ben de listeye eklerim. Çünkü listemiz de IPerson dal tipinde arkadaşlar. Peki bizim zaten customer sınıfımız da bir IPerson dal. Order sınıfımız da IPerson dal. Neden? Çünkü ikisinin de asgari kazanması gereken özellik olarak ben ekle metodunu ikisine de attım arkadaşlar. İkisinde de gözüm kapalı hangi nesneyi seçersem seçeyim ikisinde de ekle metodu olduğunu biliyorum arkadaşlar. Şimdi ben ortak bir küme oluşturdum. Bu sınıflara aynı anda veri ekleyecek bir yöntem arıyorum arkadaşlar. Bu yöntemi de işte bu oluşturduğumuz IPerson dal veri tipindeki list nesnesi üzerinde iki nesneyi de topladım arkadaşlar. Bunlar şu, yöntemimiz şu olsun. Yeni bir nesne oluşturuyor. Sınıfa gidiyor arkadaşlar. Ekle metodunu çalıştırıyor. Tabi burada şu an basit kodlarımız var ama burada işte Data Access Layer, yani data katmanına gidip işte SQL Server'da, Oracle'da, MS SQL'de hangisini kullanıyorsanız ekleme işlemlerini yapacağı operasyonlar burada yazılacak arkadaşlar. Ben hepsini tek bir komut satırıyla yapmak istersem şöyle bir for each döngüsüyle buraya dönebilirim arkadaşlar. Çünkü sonuç itibariyle bu list nesnesi de IPerson dal veri tipinde list arkadaşlar. Bunun üzerinde de ben bu koleksiyonda dönebilirim. Çünkü jenerik bir koleksiyon arkadaşlar. Peki Ben ne yapacağım şimdi? Bütün koleksiyon üzerinde dönüp sonucu da ekrana yazdırmak istiyorum arkadaşlar. Console nokta readline, hepsini, bütün komutları çalıştırmak istiyorum. Şöyle tamamlamış olalım. Şuraya bir 9 oldu. Peki buraya ben ne yazacağım arkadaşlar? For each listemi aldım. Listemin içerisinde itemları döndüm. Customer'ları hep içine attım. İlk listeme gelecek olan item'ın içerisine şu gelecek arkadaşlar. Bu gelip buraya gidecek ve ekle metodunu çalıştıracak. Müşteri eklendi diyecek. Müşteri eklendiden sonra tekrar liste dönecek. Liste ikinci ögesine gelecek. Order'a gelecek. Yeni bir nesne türetip order'ın eklemesini yapacak arkadaşlar. Item nokta ekle metodunu kullanabiliriz arkadaşlar. Bize sınıftaki nesneleri tek tek, sınıftaki ekle metotlarını tek tek çalıştıracak. Neden derseniz, şimdi benim listem iki tane nesne tutuyordu arkadaşlar. Bu nesneler sırasıyla item'a atılacak. Item'da sırasıyla çünkü her sınıfta ekle metodu olduğunu kesinlikle biliyoruz. Çünkü bu sınıfların ortak kümesi iPerson dal. Ekle metodunu da implement ederek ben rehberlik yaptım bu sınıflara. Hangisi gelirse gelsin sırasıyla ekle metotlarını tek tek çalıştıracak. Önce hangisini eklemiştik? Customer. Customer'da önce müşteri eklendi. Sonra da sipariş eklendi olarak iki sınıfta da aynı anda generic list ile bunu dönüp bana vermesi lazım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi müşteri eklendi. Önce bizim müşteri sınıfımıza gitti. Müşteri ekledi. Sonra da order'ı eklemiş oldu. Arkadaşlar, mimari katmanlara abstraction'da da göreceğiz. Generic class'larda da göreceğiz. Biz şu an generic koleksiyonları görüyoruz ama generic class'larımız da var. Orada yine mimari katmanlara tekrar daha detaylı gireceğiz. Yani MVC'nin model view control olduğunu, hepsinin ayrı bir katman olduğunu, interface'lerin bu katmanlarda çok önemli rol oynadığını, kontrol işlemlerinin ayrı katmanlarda, veri işlemlerinin ayrı katmanlarda, işte view işlemlerinin ayrı bir view katmanında yapıldığını göreceğiz arkadaşlar. Basit bir konsol uygulaması üzerinde MVC katmanlı mimarisinin girişinde tekrar yapmayı planlıyoruz. Şimdilik toparlayacak olursak artık iPerson dal interface ile rehberlik ettiğim sınıflarımdan bir kontrol katmanıyla yine iPerson dal sınıfında bir nesne alarak bu sınıftan alacağım, bu metoda göndereceğim şeyle bir parametreyle bu metot bütün sınıfların parametresini kabul edecek. Yani ben controller sınıfından şu an listeyi kullandık ama controller sınıfından bir nesne türettiğim zaman şöyle controller Dal sınıfından bir control dal nesnesi türettiğim zaman bu control dal nesnesine bağlı ekle metodunda her iki tipi de kabul edecek arkadaşlar. Yani ben buraya new customer da diyebilirim. New order da diyebilirim. Zaten yapay zekası direkt kabul etti. Neden? Aynı mantığı burada da çalıştırıyor arkadaşlar. Ben generic listi customer veya order tipinde yazmadım arkadaşlar. Ki list ikisini de kabul etsin. Aynı şekilde burada da metodu ben controller, burada bir tabii kontrol işlemi yapmamız gerekiyor da şimdilik basit olsun diye böyle yapmıştık. Ekle metodu controller sınıfında customer veya order sınıfında olmadı arkadaşlar. Yine referans tipli olarak interface tipinde parametre kabul etti. Dolayısıyla ekle metoduna her iki tipinde nesnesinin türetilmiş halini gönderebildik arkadaşlar. Interface'ler bu şekildeydi. Bir sonraki derste artık abstraction'a geçelim. Sonraki bölümlerimizde de ciddi bir uygulamayla eğitim serüvenimizi noktalayabiliriz arkadaşlar. Enum'lar ve struct'ları da bir derste, affedersiniz, ayrıca anlatmayı planlıyorum. Bugünlük de bu kadar. Beni dinlediğiniz için şimdiden teşekkür ediyorum, sabrınız için. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Lütfen yazılıma çalışın arkadaşlar. Yani hangi dil olduğu önemli değil. Şu an artık bir dil öğrenmek önemli. Eskiden İngilizce, işte Rusça, Çince öğrenmek çok değerliydi. Artık herhangi bir yazılım dili, sadece backend veya frontend için söylemiyorum arkadaşlar. Bir yöntem belirleyin kendinize. Ben işte sadece arkada frontta çalışacağım, önde frontta çalışacağım, işte backend'de çalışacağım. Sadece algoritma, sadece işte siber. Bir bölüm seçin arkadaşlar kendinize ve o yönde uzmanlaşmaya çalışın. Uzmanlaşma çağımızın gerekliliği artık, yani bizim bir yerlere gelmemiz için önemli arkadaşlar. Bu derslikte bu kadar olsun. Gevezelik ettik gene. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere diliyorum arkadaşlar.